Hayatınıza sağlık katacak öneriler, doğru bilgiyle içinizi rahatlatan açıklamalar.
Aslında tek seferde iki işlemi birden yapmış oluyoruz. Hem yağ eritiyoruz hem gerginliğini, cildin o sıkılaşmasını sağlamış oluyoruz. Ayva göbekte de yine ameliyata alternatif bir şekilde uygulama yapılabilir.
Hocam bir kabin yapın bari, baştan sona girip çıkalım yani tek tek uğraştırmayın bizi.
Erkekler genelde gıdıyla geliyorlar.
Evet. O sakalı da acaba gıdıyı kapatmak için mi yapıyorlar hocam? Sakal ve bıyıklar etkiler mi bu endolift yapılırkenki durumu?
Hayır. Erkek kadın fark etmeksizin tek seansta istenilen sonuçları doğurabiliyor. Erkeklerin ağrı eşiği kadınlara oranında düşük.
Ben daha çok ses duydum kapının arkasında.
Bence. Evet. Değil mi? <laughs> Siz bana bakıyorsunuz, gülümsüyorsunuz.
Siz benim kusurları görüyorsunuz. Haksızım estetik hekimlerin karşısında.
Çok bu konuda rahat.
Deniz Yükselir'le Sağlık Olsun programı yeni bölümüyle Pazar günü 11.30'da sizlerle.